Evet. Hepinizi tebrik ediyorum. Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldıysak da siz bizim şampiyonumuzsunuz.
Anche se oggi abbiamo preso questo risultato, siete i nostri campioni.
Biz sizden memnunuz.
Noi siamo contenti di voi.
Bunun geleceği de var.
C'è anche il futuro davanti a noi e nel futuro
Gelecekte de bu işi evvelallah yine biz götüreceğiz.
di sicuro, se Dio ci aiuta, arriveremo fino in fondo.
Ben buna inanıyorum. Siz buraya kadar bu işi çok çok başarılı getirdiniz.
Noi avete portato fino a qui con tanto successo.
Ferdi, tebrik ediyorum. Tebrikler, tebrikler. Arda, tebrikler. Haydi, tebrikler. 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 Geçmiş olsun. Önceki maçta tebrik ediyorum.
Nel calcio c'è un destino.
Congratulations.
Abbiamo provato,
Sonuna kadar, sonuna kadar denedik Sayın Cumhurbaşkanım.
Netice bu.
Questo è il risultato.
Yani o son andaki on sekizin içindeki görüntüler de rastgele değil.
Erano
Dolayısıyla penaltıyı da verebilir.
potevano dare, se voleva poteva dare anche rigore.
Siamo orgogliosi di aver reso fiero un paese, davvero, eh, dobbiamo essere orgogliosi.
Böyle böyle bir ülkeyi temsil ettiğimiz için gerçekten gururluyuz ve bu şekilde herkese hayal kurdurduğumuz için çok gururluyuz.
Guardiamo al futuro.
Geleceğe bakacağız Sayın Cumhurbaşkanım.
Grazie. Grazie.
Çok güzel oynadı.
Evet, geçmiş olsun. Son anda olanlar maalesef üzeriz.
Girmedi top maalesef.
Girmedi mi girmiyor işte. Geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İnşallah gelecek daha iyi olacak. Evet Hakan. Geçmiş olsun. Yani ikinci devreye iyi girdik ama maalesef futbolda futbolun kaderinde mağlubiyet var, galibiyet var, beraberlik var. Ne haber? Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olasın. Tekrar geçmiş olsun. Bundan sonra geleceğe bakacağız.
Hepinizi tebrik ediyorum emekleriniz için. Siz bizim şampiyonumuzsunuz. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerken Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Olanlar oldu, burada kaldı. İlk sekiz, bundan sonra da inşallah şampiyonluk.
iki bin otuz ikiye hedef koyduk.
Sağ olun.